Ayrıca sevgili arkadaşlar, özellikle kadınlar evlendiğinde yeni soy ismi aldığında ve yine boşandığı kişilerin soy ismi acaba dahil edilmeli mi kısmına baktığımızda şöyle bir bilgi verebilirim. Diğer uzman arkadaşlarım tercih eder etmez bilemem ama ben analizime genel anlamda hepsini dahil ediyorum. Boşandıkları eşlerinin soy isimleriyle de geçirdikleri bir dönem var bu insanların. Yaşadıkları bir süreç var. Kimi on yıl, kimi on beş yıl, kimi iki gün, üç gün vesaire. Sonuçta bir evlilik var, bir soy ismi e, o kadına geçmiş ve onun enerjisini taşımış o kadın. E, dolayısıyla çakra tablomuz üzerinde bu geçmişte bıraktığı soy isminin de o kişiye hangi tecrübeleri kattığı, hangi alanlarda zorluk çıkardığı veya kolaylık yarattığına da bakılarak aslında kişinin yaşam süreci hakkında bilgiler alabiliriz.